Evet. Kaç gündür biz bekliyoruz. Umarım şanslı gelmişsinizdir de size atar.
İnşallah.
Yok daha neler ya. Başladığı gibi gitti. Ben de dedim herhalde güzel bir şeyler verecek ama.
Ya double'lı bekledim ben bunu. Sabahtan beri yedi.
Yine iyi. Ben geldiğimde 1000 lira vardı vallahi. Yine iyi çıkarttık yani en azından.
Evet, evet.
Şimdi double'a düşecek herhalde, orada verecek parayı.
Bence de. Şimdi atacak.
Bu arada buradan bana mesaj yoluyla ulaşan arkadaşlara şunu ileteyim. Kıbrıs'ta af çıktı. Buradan cezalı dönenlere, burada cezalı kalanlara pazartesi itibariyle af yasalaştı. Türkiye'den gelenlere, buradan cezalı gidenler konsolosluklar aracılığıyla bir asgari ücret ödeyerek giriş yapabilirler. Yani Kıbrıs'taki basın yayın organlarından bunları öğrenebilirler. Sen onları benim oraya bırak. Oraya bırak oraya. Buradan o açıklamayı da yapayım. Size de bol şanslar dileyim Pınar Hanım. İnşallah güzel bir şey alırız da bir tane çekeceğim artık.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben geldiğimde hazıra kondum hemen.
Evet. Bir double attırabilirsem şuna.
Ya.
Sabahtan beri attıramıyorum.
Biraz öncekini atsaydı yine iyiydi. İçindeki ikramiyeler çok güzeldi yani.
Kesinlikle. Biraz doldursaydı çok yedi çünkü.
Artık dolacak. Nereye kadar dolacak Pınar Hanım? Artık biz kırmızıyı bekliyoruz.
Biz kırmızıyı bekliyoruz.
Ben böyle bir şey hiç görmedik yani.
Biz kırmızıyı alacağız.
İnşallah.
Kırmızıyı alacağız.
Almaya geldiniz Musa. İddialıyız yani.
Çok iddialıyız.
Ne güzel. <laughs> Ne güzel.
Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum. Pek yarışmacı kalmadı ama yani öyle büyük oynayanların hepsi elendi. <laughs> Yani çok, çok şeydi ya vallahi. Ha şimdi geldi, ha şimdi geldi.
Çekişmeli geçti.
Bir türlü atmıyor yani.
Ne olacak? 600'ü görür mü ya? Şama başı. Başı.
Gece uyanıyorum, bakıyorum telefona mesaj gelmiş mi? Atmış mı atmamış mı? Yok. Sabah bakıyorum yok. İşe geliyorum yok.
Hadi ya. Atacak. Biz alacağız onu.
Şu anda Viva'nın jackpot olarak vereceği en büyük ikramiye bu. Normalde 1 milyonları falan gördük biz şeyde de, makinelerde, ama böyle jackpot olarak en büyük ikramiye.
Biz alacağız.
Evet inşallah, hadi bakalım. Hatta Kıbrıs genelinde ben size söyleyeyim mi? Şu andaki bence jackpot olarak en büyük ikramiyelerden bir tanesi. Makine grubu olarak. Vallahi bak, makine grubu olarak bundan daha büyüğü olduğunu zannetmiyorum.
Ne?
Çekilmiyor.
Tabii yok. Nerede var söyle. Açık açık söyleyebiliriz. Bir şey olmaz.
Rox.
Ne var?
1,5 trilyon.
Ne?
Clover Jackpot'u.
Clover Jackpot'u mu? Ciddi misin?
Evet.
Akşam oradayım, gidip bakıyorum ben.
Yeni açıldı. Biz de gideceğiz bugün yarın da.
Hiç zannetmiyorum, öyle bir şey duymadım ben hiç ya.
Açıldı.
Hayır, açıldığını biliyorum da yani.
Var.
Tamam, akşam kesinlikle ben buradan çıkışta gidip bakacağım yani. Öyle bir jackpot.
Göstereyim.
Zaten sizlerle ilk tanışmamızda Rox'tan gelmiştiniz.
Evet.
Evet, Savoy'daydım ben o zaman.
O yeni yerin açılmasını bekliyorduk. Bak şimdi.
Evet, çok güzel. Hayır, çok güzel olmuş diyorlar salon falan da.
Değerli misafirlerimiz, herkese eğlenceler, bol şanslar dileriz.
111 bin.
Çekilişimize devam ediyoruz.
Gördün mü?
Gördüm de yani
1,5 milyon.
tamam, ben akşam gidip bakacağım ona bir.
Ödülümüz 500 TL.
Biz de gideceğiz. 1,5 milyondan açılıyor.
Ama şu anda yani orayı daha görmedim, bir şey söyleyemem ama adadaki en büyük jackpot olması lazım bu bizimki. Ha, bizden taklit yapıp da yani arttıranlar da olabilir tabii.
Evet. Onu Ertan Bey niyetlenmiş. Adam rahmetli olduktan sonra yapmışlar.
Arkadaşımdan bir bilet rica ediyorum.
Bu arada Ertan Bey'in de mekanı cennet olsun. Bir ara konuşma fırsatı bulmuştuk. Bayağı iyi bir adamdı.
Hadi titre. Bir bonus lazım ya.
Şanslı misafirimiz Cemal Gökhan Cengiz.
Ne bonus gösteriyor ne bir şey gösteriyor. Hadi olsun be, şu olsun ya.
Misafirimiz aramızdadır. Bizden 500 TL ödül kazanmıştır.
Bence de olsun.
Olsun be.
Kendisini tebrik ediyoruz. Bir sonraki çekilişimiz yarım saat sonra.
Açmadı ya.
Herkese eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Piramidi bile diktik yani. Daha ne istiyor ki?
Yani bence de. Oyun değiştirelim.
Bir şey yapmadık, niyetlendik bir şeyler yapalım diye.
Yapmaya çalışıyoruz olmuyor.
Demin bana grant geldi iki tane işte.
Ben de kayıt altına almaya çalışıyorum.
Şey geliyor Rauf, geldim geldim. Biraz daha sonra çıkarsan tamam mı?
Tamam mı?
Biz kaldık.
Rezervasyon.
Rezervasyon olayını halledecek. Arıyor Rıfat'la ulaşamadı telefonla. Gideriz biz de.
Hadi hadi. 3 kırmızı direkt at da.
Bari bu double olsun. Bu olsun artık yani.
O bu olsa zaten muhteşem olacak da şey ama.
Double attıramadım oyuna ya.
Yani bir tane gelse. Ha, attı vallahi.
Attırdım işte en sonunda.
İsteye isteye vallahi geldi.
Sabahtan beri double atmasını bekliyorum.
Şimdi mavi falan gelsin. Böyle renkli şeyler gelsin.
Evet.
Boş da geçme ya hadi. Yuh artık ya. Neyse en azından bizi fazla bekletmedi. Benim için biraz önce 10 dakika çektim, hiçbir şey vermedi vallahi yani.
Ya. Sabahtan beri bunun peşinde.
Ben biraz önce görecektim. Bir çekim yap 10 dakika hiçbir şey atmadı ya. Evet, şansın bol olsun.
Teşekkür ederim.
Buralardayım ben. İçimden bir ses inşallah atacak. Derken bir daha attı.
İçimden bir ses diyor ki ben alacağım onu.
<laughs>
Ben alacağım.
Vallahi sonuna kadar hak ediyorsunuz yani.
Yıllardır geldik geldik. Bir kere de biz alalım.
Ay şu anda rakip de kalmadı sana yani.
Ha,
Bir eşin ve sen ikiniz yani.
tek rakibim Türk Hava Yolları.
En büyük rakibin. Evet, benden buraya kadar şansınız bol olsun.
Görüşürüz. Teşekkürler.